Önceki bölümde Parmenides'in hayatı üzerine konuşmuştuk. Şimdi ise onun düşüncesinin derinliklerine ineceğiz.
Evet, o gizemli figürün şimdi de felsefesine yakından bakacağız.
Bu incelemede özellikle o meşhur ve Batı felsefesini derinden etkileyen cümlesine odaklanacağız. Varlık vardır, yokluk yoktur. Amacımız eldeki kaynaklardan yola çıkarak bu ilk bakışta basit, hatta belki biraz bariz görünen ama aslında devasa sonuçları olan öğretiyi sizler için sadece kavramsal olarak değil, biraz da sezgisel olarak hissettirebilmek. Hazırsanız başlayalım mı?
Kesinlikle hazırız. Parmenides, dediğin gibi felsefe tarihinde bir dönüm noktası. Yani onunla birlikte varlık sorusu felsefenin tam merkezine oturuyor ve bir daha da oradan pek inmiyor sanki. Elimizdeki fragmanlar ve yorumlar ışığında sizin de kaynaklarınızda altını çizdiğiniz bu temel öğretinin katmanlarını açmaya çalışalım. Onun düşüncesinin özüne, o sarsıcı mantığına yaklaşmayı deneyelim birlikte.
Harika. Parmenides düşüncelerini Doğa Üzerine adıyla bildiğimiz şiirsel bir eserde ifade etmiş. Eserin başlangıcı ve yapısı bile başlı başına düşündürücü, değil mi?
Kesinlikle.
Bir tanrıca konuşuyor, iki yoldan bahsediyor. Bu yapı size ne düşündürüyor? Bu yolculuk nereye çıkıyor tam olarak?
Çok yerinde bir başlangıç noktası. Evet, eser bir tanrıçanın genç birine, muhtemelen Parmenides'in kendisine veya belki de ideal bir öğrenci figürüne hitap etmesiyle başlıyor. Tanrıça ona iki temel yol gösteriyor. Biri hakikat yolu, yani Yunanca adıyla Aletheia, diğeri ise görüş yolu, yani Doxa.
Aletheia ve Doxa.
Aynen. Ve bu tanrıça figürü sadece edebi bir süsleme değil, onu baştan söyleyelim.
Yani mitolojik bir kılıf içinde felsefi bir mesaj mı var diyorsunuz?
Tam olarak öyle. Bu sembolik bir çerçeve aslında. Tanrıçanın rehberliği, aklın yani logosun rehberliğini temsil ediyor. Mitolojik bir dille ifade edilse de varılmak istenen yer tamamen felsefi ve yalnızca akıl yoluyla ulaşılabilecek bir hakikat.
Anladım.
Hakikat yolu, aklın yanılgısız, mantıksal olarak zorunlu yoludur. Görüş yolu ise biz ölümlülerin duyularına dayanan, sürekli değişen, çelişkili ve aldatıcı kanılarının, sanılarının yoludur. Tanrıça düşünürü bu aldatıcı, karanlık yoldan uzaklaştırıp saf aklın aydınlattığı değişmez gerçekliğe, yani varlığın kendisine yönlendiriyor.
Ve işte bu hakikat yolunun temel taşına geliyor sanırım. Varlık vardır, yokluk yoktur.
Evet.
Yunanca fragmanlarda geçen şekliyle Estigar ainai medenduk estin. Bu cümle kulağa neredeyse bir totoloji gibi geliyor. Hani olan vardır, olmayan yoktur gibi ama Batı metafiziğinin yani varlık felsefesinin başlangıcı sayılıyor.
Evet.
Neden bu kadar temel ve dönüştürücü bir önerme bu? Yani basit görünmesine rağmen.
Çünkü bu cümleyle birlikte felsefe ilk kez doğrudan ve sadece var olanın kendisi üzerine, yani saf ontoloji üzerine radikal bir şekilde düşünmeye başlıyor.
Parmenides şunu soruyor aslında. Var olmayan bir şey hakkında ne düşünebiliriz ki? Hiçbir şey. Yokluk yani hiçlik düşünülemez, bilinemez, dile getirilemez.
Hı.
Eğer bir şey hakkında konuşabiliyorsak, onu düşünebiliyorsak, ona işaret edebiliyorsak, o şey bir şekilde varlık alanına aittir, var olan bir şeydir. Yokluksa tanımı gereği varlığın tamamen yokluğudur. Bu yüzden ne düşüncenin nesnesi olabilir ne de dille ifade edilebilir. Çok temel bir mantık aslında.
Yani düşünce ile varlık arasında mutlak kopmaz bir bağ kuruyor. Yokluk üzerine düşünmek mümkün değildir derken kastettiği şey bu mu?
Tam olarak bu.
Başta ne kadar mantıklı geliyor çünkü günlük hayatta yok kelimesini sürekli kullanıyoruz. Hani ekmek yok, zamanım yok gibi.
Çok yerinde bir soru, evet. Günlük dildeki yok kullanımı ile Parmenides'in kastettiği o mutlak felsefi yokluk farklı şeyler. Parmenides'in argümanı şu, eğer bir şeyi düşünebiliyorsan, zihninde ona bir yer verebiliyorsan, onu kavramsal olarak yakalayabiliyorsan, o şey bir şekilde vardır.
Anlıyorum.
Düşüncenin bir nesnesi olmak zorundadır ve bu nesne ancak var olan olabilir. Yokluğu düşünmeye çalıştığımızda bile aslında zihnimizde ona bir tür kavramsal yer açmış, onu bir şey gibi ele almış oluruz ki bu kendi içinde çelişkili bir durum.
Çünkü yokluk tam da bir şey olmama durumu.
Aynen öyle. Yokluk tam da varlığın olmamasıdır, hiçbir özelliğe sahip olmamasıdır. Dolayısıyla var olan vardır demek, aynı zamanda düşünülebilen vardır demektir. İşte bu düşünce ve varlığın özdeşliğine giden yolun başlangıcıdır.
Bu bizi doğrudan diğer meşhur ifadeye getiriyor o zaman. Düşünmek ve var olmak aynı şeydir.
Evet, o da çok güçlü bir ifade.
Bu da Parmenides'e atfedilen oldukça iddialı bir söz. Bu felsefede düşünce varlık özdeşliği dediğimiz kavram sanırım. Peki bu ne anlama geliyor tam olarak? Biraz daha açabilir miyiz?
Tabii. Bu onun felsefesinin temel direklerinden biri. Şöyle düşünelim, duyularımız bize ne söylüyor? Etrafımıza baktığımızda ne görüyoruz?
Değişim, hareket, farklılıklar.
Değil mi? Dünya sürekli değişiyor, hareket ediyor, nesneler doğuyor, büyüyor, yok oluyor gibi görünüyor. Renkler, sesler, hareketler, hani Herakleitos'un dediği gibi her şey akıyor gibi bir his veriyor bize. Ancak Parmenides diyor ki durun bir dakika, akıl bize bunun mantıksal olarak imkansız olduğunu söyler.
Neden imkansız?
Çünkü değişim dediğimiz şey mantıken bir şeyin var iken yok olmasını, yani yokluğa gitmesine ya da yok iken var olmasını, yani yokluktan gelmesini gerektirir. Oysa daha önce gördüğümüz gibi temel ilke neydi? Yokluk yoktur.
Doğru.
O zaman yokluktan bir şey çıkamaz, var olan bir şey de yokluğa gidemez. Mantıksal bir zorunluluk bu.
O zaman akıl bize ne diyor? Varlık nasıl bir şey olmalı peki? Madem değişemiyor.
Akıl, Eğer varlık vardır, yokluk yoktur önermesini tutarlı bir şekilde sonuna kadar takip edersek, varlığın şu özelliklere sahip olması gerektiğini söyler. Varlık doğmamıştır çünkü yokluktan gelemez. Yok olmayacaktır çünkü yokluğa gidemez, yani ezeli ve ebedidir.
Ezeli ve ebedi.
Evet, bütündür, bölünemez çünkü onu bölecek bir boşluk yani yokluk yoktur. Süreklidir, hareketsizdir çünkü hareket edeceği bir boşluk yoktur ve tektir. Çünkü varlıktan başka bir şey yani yokluk yoktur. İşte aklın ulaştığı sonuç budur. Değişmez, kalıcı, bir ve bütün olan bir varlık. Duyuların bize gösterdiğinin tam tersi bir tablo aslında.
Bu gerçekten çok çarpıcı. Yani gündelik deneyimimize, duyularımıza değil de saf aklın o çelik gibi mantıksal çıkarımlarına güvenmemiz gerektiğini söylüyor. Ama duyularımızı tamamen yok saymak sizce de biraz aşırı değil mi? Bu dünyayla bağımızı koparmak anlamına gelmez mi bir yerde?
Bu eleştiri Parmenides'e tarih boyunca sıkça yöneltilmiştir, haklısınız. Ancak onun perspektifinden bakarsak o duyuları tamamen reddetmiyor aslında, sadece hakikate ulaşmada güvenilmez olduklarını söylüyor.
Anladım. Güvenilmezlik meselesi yani.
Evet, duyular bize görüşleri, doksa verir, yani dünyanın nasıl göründüğüne dair değişken, çelişkili, kişiden kişiye değişen kanıları. Ama hakikatin kendisi, mantıksal zorunlulukla kavranan, herkes için aynı olması gereken bir şeydir. Parmenides için varlık vardır, yokluk yoktur önermesi bir gözlem sonucu değil, aklın temel bir ilkesidir, bir aksiyomdur adeta. İşte bu tavır, yani hakikate ulaşmada duyusal deneyim yerine aklı ve mantıksal tutarlılığı temel almak, Batı düşüncesindeki rasyonelist yani akılcı geleneğinde temellerini atıyor. Aklı, hakikate ulaşmanın tek güvenilir yolu olarak konumlandırıyor.
Peki tekrar o iki yola, hakikat yolu ve görüş yoluna dönersek, bu ayrım tam olarak neyi ifade ediyor ve felsefi sonuçları neler? Sizin kaynaklarınız bu ayrımı nasıl ele alıyor?
Hakikat yolu, aletheia, dediğimiz gibi aklın yolu. Bu yolda ilerleyen düşünce, varlığın az önce saydığımız o değişmez, kalıcı, mutlak, bir ve bütün olan doğasını kavrar. Bu, felsefi bilginin yani epistemenin alanıdır. Akıl bu yolda ilerlediğinde varlığın özelliklerini mantıksal olarak türetir. Doğmamıştır, yok olmayacaktır, bütündür, tektir, sarsılmazdır ve tamamlanmıştır. Herhangi bir eksikliği yoktur.
Peki ya görüş yolu, yani doksa?
Görüş yolu, doksa ise ölümlülerin yani bizlerin duyularına ve yaygın kanılarına dayanan yoldur. Bu yol gündelik hayatın yolu aslında. Bu yolda her şey değişir, akar, çokluk vardır, doğum ve ölüm vardır, zıtlıklar, sıcak soğuk, aydınlık karanlık gibi vardır.
Ancak Parmenides'e göre bu sadece bir görünüştür, yanıltıcıdır, hakikatin kendisi değildir. İlginç bir şekilde Parmenides eserinin ikinci kısmında bu görüş yolunu da detaylı bir şekilde anlatır ama bunu insanların dünyayı nasıl algıladıklarını ve nasıl yanıldıklarını göstermek için bir tür kozmolojik model olarak sunar, hakikat olarak değil. Yani bakın siz böyle sanıyorsunuz ama asıl gerçek bu değil der gibi.
O zaman bu ayrım sadece varlığın ne olduğu yani ontolojiyle ilgili değil, aynı zamanda bilginin ne olduğu ve nasıl elde edileceği yani epistemoloji sorusunu da doğrudan gündeme getirmiş oluyor.
Kesinlikle.
Yani sizin anladığınız şekliyle gerçek bilginin temeli ne olmalı sorusunu sormuş Parmenides. Gerçek bilgi ile sanı arasındaki bu keskin çizgi.
Tam üstüne bastınız. Parmenides, gerçek bilgi, aletheia ile sanı, doxa arasında radikal bir ayrım yaparak epistemolojinin yani bilgi felsefesinin de temellerini atıyor. Neyin gerçekten bilinebilir olduğunu ki bu ona göre değişmez varlığın kendisidir ve bu bilginin kaynağının ne olması gerektiğini aklı sorguluyor. Duyulara dayalı görüşlerin neden güvenilmez olduğunu mantıksal argümanlarla temellendiriyor ve gerçek bilginin ölçütlerini belirliyor. Değişmezlik, tutarlılık, mantıksal zorunluluk. Bu felsefe tarihi için gerçekten devasa bir adımdır. Bilgi teorisinin başlangıcı diyebiliriz.
Parmenides'in bu katı hiçbir şey değişmez anlayışı tam da aynı dönemde yaşamış olduğu düşünülen Efes'le Herakleitos'un her şey akar, panta rhei felsefesiyle taban tabana zıt görünüyor.
Evet, müthiş bir zıtlık.
Kaynaklarda da bu karşıtlık sıkça vurgulanıyor. Biri varlığa, kalıcılığa, diğeri oluşa, değişime odaklanıyor. Bu gerilim neden bu kadar önemli felsefe tarihi açısından?
Çok önemli çünkü Batı felsefesinin temel gerilimlerinden, ana damarlarından birini oluşturuyorlar adeta. Bir yanda sürekli değişimi, akışı, oluşu, zıtlıkların birliğini ve hatta savaşını evrenin temeli olarak gören Herakleitos, diğer yanda değişimi ve çokluğu bir yanılsama sayan, kalıcı, değişmez, bir olan varlığı hakikatin ta kendisi olarak gören Parmenides.
İki zıt kutup gibi.
Aynen öyle. Bu keskin zıtlık, varlık ve oluş, kalıcılık ve değişim, birlik ve çokluk üzerine binlerce yıldır süregelen felsefi tartışmaların fitilini ateşledi. Neredeyse tüm Batı felsefesi bir bakıma bu iki kutup arasındaki gerilimden, bu iki temel sezgiden doğdu ve gelişti diyebiliriz. Siz bu iki zıt kutup arasında sezgisel olarak hangisine daha yakın hissediyorsunuz mesela kendinizi? Değişim mi, kalıcılık mı daha temel görünüyor size?
Zor soru. Günlük hayat sanki sürekli değişimi dayatıyor gibi ama bir yandan da değişmeyen bir öz, bir hakikat arayışı da var insanda sanki.
Karar vermek güç.
İşte felsefe de bu zor sorularla uğraşıyor.
Peki ya sonrası? Parmenides'in bu radikal, hani sağduyuya aykırı gibi duran düşünceleri nasıl karşılandı? Özellikle Platon üzerindeki etkisi neydi? Biliyoruz ki Platon'un Parmenides adında oldukça zorlu bir diyaloğu bile var. Bu diyalogta neler oluyor?
Platon, Parmenides'e muazzam bir saygı duyar. Hatta bir diyalogunda ona hem saygıdeğer hem de korkutucu der. Bu ifade bile çok şey anlatıyor aslında. Parmenides diyaloğu, yaşlı Parmenides ve onun zeki öğrencisi Zenon, hani şu meşhur paradokslarıyla ünlü Zenon, Panathenaia oyunları sırasında Atina'yı ziyaret etmelerini ve orada henüz çok genç olan Sokrates'le tartışmalarını anlatır.
Genç Sokrates'le mi? İlginç.
Evet, diyalog özellikle Parmenides'in temel kavramı olan bir, to hen ve bu mutlak birin bizim deneyimlediğimiz çoklukla, yani dünyadaki farklı farklı şeylerle ilişkisini son derece çetrefilli, mantıksal açıdan çok zorlayıcı bir şekilde ele alır. Platon bu diyalog aracılığıyla hem Parmenides'in argümanlarının gücünü gösteriyor, hem de kendi idealar kuramını geliştirirken karşılaştığı zorlukları, aporyaları ortaya koyuyor sanki. Parmenides'in açtığı yoldan ilerliyor ama onun katı monizmini, yani tekçiliğini aşmaya, bir ile çoku bir şekilde uzlaştırmaya çalışıyor kendi felsefesinde.
O zaman Platon'un o ünlü idealar kuramı da Parmenides'ten derin izler taşıyor diyebilir miyiz? O değişmez, mükemmel duyularla algılanamayan ama akılla kavranan idealar dünyası fikri.
Kesinlikle.
Sanki Parmenides'in varlık anlayışının, sizin kaynaklarınızda okuduğunuz o değişmez hakikat yolunun bir tür yansıması, bir devamı gibi.
Kesinlikle öyle görülebilir. Platon'un idealar kuramı, duyusal dünyanın sürekli değişen, aldatıcı ve göreceli doğasına karşılık, akılla kavranabilen, değişmez, ezeli ve ebedi gerçeklikler olan idealar dünyasını öne sürer. Bu idealar, mesela güzellik ideası, adalet ideası, üçgen ideası, Parmenides'in varlığının taşıdığı özelliklere değişmezlik, yetkinlik, birlik, kendisiyle özdeşlik çok benzer nitelikler taşır.
Evet, benzerlik çok açık.
Platon, duyusal dünyadaki güzel şeylerin veya adil eylemlerin ancak bu değişmez idealardan pay alarak var olduğunu ve bilinebilir olduğunu söylerken, bir bakıma Parmenides'in hakikat yolu idealar dünyasıyla görüş yolu duyusal dünya arasındaki ayrımı kendi felsefesi içinde yeniden kurgular ve temellendirir. Hatta en tepeye koyduğu iyi ideası da Parmenides'in birine benzer bir nihai, her şeyi temellendiren ilke arayışının bir devamı olarak okunabilir pekala.
Anladım.
Peki Parmenides'in etkisi Platon'la sınırlı kalmamış anlaşılan. Aristoteles, Hegel, Heidegger gibi başka büyük düşünürler de onunla bir şekilde diyalog kurmuşlar, değil mi?
Elbette kalmadı. Aristoteles, Platon'un öğrencisi olmasına rağmen hem Parmenides'i hem de Platon'un idealar kuramını ciddi şekilde eleştirir. Metafizik adlı temel eserinde Parmenides'in varlık anlayışını, özellikle onun değişim ve hareketi inkar edişini detaylıca inceler. Aristoteles, değişimin gerçekliğini kabul eder ve bunu açıklamak için kendi töz, madde form, potansiyel aktüel gibi kavramlarını geliştirirken Parmenides'in ortaya koyduğu meydan okumaya sürekli hesaplaşır aslında.
Yani Aristoteles de Parmenides'i aşmaya çalışıyor bir nevi.
Aynen. Çok daha sonraları Alman idealisti Hegel, tarih felsefesi derslerinde Elea okulunu, Parmenides ve Zenon'un okulunu, diyalektik sürecin yani aklın tarihteki açılımının zorunlu bir anı olarak yorumlar, soyut varlık kavramının ilk kez felsefe sahnesine çıktığı yer olarak görür orayı. 20. yüzyılda ise Martin Heidegger gibi varoluşçu ve fenomenolog filozoflar, Batı felsefesinin varlığı unuttuğunu iddia ederken bu unutuşun kökenlerini araştırmak için sık sık Parmenides'e ve Herakleitos'a dönerler. Heidegger, Parmenides'in aletheia, hakikat yani açıklık, örtüsüzlük ve logos, akıl, söz kavramlarını kendi varlık, sein, düşüncesinin merkezine alarak yeniden yorumlamaya çalışır. Kısacası Parmenides, varlık nedir sorusunu felsefenin kalbine, merkezine yerleştirerek ontolojinin yani varlık felsefesinin kurucusu kabul edilir ve onun başlattığı tartışma tüm felsefe tarihi boyunca farklı şekillerde yankılanmaya devam eder. Çok merkezi bir figür.
Evet, gerçekten öyle. Parmenides için düşünmek, var olmakla aynı şeydi. Aklın gücüne olan bu sarsılmaz inanç ve varlığın değişmezliği fikri, gerçekten de düşünce tarihinde bir dönüm noktası olmuş. Bize sadece yanıtlaması çok zor bir soru bırakmadı. Varlık vardır, yokluk yoktur derken, belki de aslında düşünmenin ve anlamlı konuşmanın kendisini tanımladı. Sınırlarını çizdi adeta. Ne dersiniz?
Çok güzel özetlediniz ki. Onun mirası tam da bu. Varlığın doğası üzerine bitmeyen bir sorgulama başlatmasıdır. Duyularımıza ne kadar güvenebiliriz sizce? Aklın sınırları ve gücü nereye kadar uzanır? Hakikat dediğimiz şey Parmenides'in varlığı gibi değişmez, mutlak ve tek midir? Yoksa Herakleitos'un öne sürdüğü gibi sürekli bir akış ve değişim içinde miyiz? Görünüş ile gerçeklik arasındaki o ince çizgi nerede başlar, nerede biter? Parmenides'in binlerce yıl önce sorduğu bu temel sorular, bugün bile felsefenin, bilimin ve hatta kendi varoluşumuzu anlamlandırma çabamızın en canlı, en temel tartışma alanlarını oluşturuyor.
Belki de onun en büyük mirası bizi bu sorularla baş başa bırakmasıdır. Ne dersiniz?
Kesinlikle öyle. Bu derin ve sarsıcı düşüncelere bizimle birlikte daldığınız için çok teşekkürler. Eğer siz de bu tür felsefi keşiflerden keyif alıyorsanız ve düşüncenin kökenlerine yapılan bu yolculuklar ilginizi çekiyorsa, kanalımıza abone olarak ve bu bölümü beğenerek bize destek olabilirsiniz. Bir sonraki incelememizde belki de bambaşka bir düşünce labirentinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.